Herkese tekrardan merhaba. Bugün tam şimdi bu saat bu saatte on aboneye ulaştım. Tam on abone. Bu beni gerçekten sevindirdi. O yüzden ben şöyle bir kayıt yapmaya yapmaya şey yaptım. <clears throat> Normalde de bugün daha fazla video atmayacaktım ama öylesine bir kayıt yapayım dedim. Sonuçta on aboneye ulaştık. Hani bunu bildirmek için buradayım. Ee, daha fazla daha fazlası için, daha fazla video gibi, daha fazla içerik için her türlü des e, <clears throat> yani şimdi şu söyleyemedim ya. Yani demek istediğim, videolarıma like atıp abone olup yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Bugün on abone olduk. Yarın belki yirmi aboneye kadar ulaşabiliriz. Her böyle her bir on abonede de böyle özel videolar çekeceğim. Yani tekrardan ben biz bir sonraki görüşürüz. Like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayınız. Görüşürüz.